Bu meslek bize babadan kalma bir meslek. 7 yaşından beri bu mesleği icra ediyoruz. Yaklaşık 40 yıldır bu mesleği icra ediyoruz. Her türlü müzik aleti, imalat ve bakım onarımlarını yapıyoruz. Sipariş üzerine yaptıklarımız var. Kendi dükkanımıza yaptıklarımız var. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden siparişler alıyoruz. Tamirler geliyor. Müzikseverlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğlence mekanlarının kapalı olması biraz bizi etkiledi de diğer yandan normal diğer vatandaşlarımız evde can sıkıntısından enstrümana yönelmeye başladı. Evde bozuk olan enstrümanları tamir etmeye yönelmeye başladılar. Biz de oradan biraz diğer şeyi telafi etmeye. <laughs> Pandemi sürecinde işte insanlarımız müzik aleti çalmaya yöneldiler. Diyarbakır bu konuda iyi. Biraz daha ileriye doğru gidiyor. Enstrüman çalma oranları yükseliyor. Kurs yerleri olarak halk eğitim merkezleri, belediyeler bu işe özen gösteriyorlar, kurslar açıyorlar. Enstrümanlarımız fiyat olarak 500 TL aralığından başlıyor.
6,5-7 bin liraya kadar enstrüman yapıyoruz. Tabii özel istekler daha biraz fazla fiyatlı oluyor. Mesela onlarda sedef işlemeler oluyor. Altın kabartma, gümüş kabartmalı enstrüman üzerine motifler istiyorlar. Onlar biraz enstrümanın fiyatını tabii ki 12 bin, 13 bin, 15 bin lira kadar çıkartıyor. Enstrümanların arıza durumuna göre değişiyor. Kimisi bir gün sürüyor arızası, kimisi 3 gün, kimisi bir hafta. Ona göre yapım süreleri değişiyor. Çeşitli ağaçlardan yapıyoruz. Dut ağacı kullanıyoruz. Kestane, maun, vengi ağacı, ondan sonra kelebek ağacı kullanıyoruz. Ardıç ağacı kullanıyoruz. Akça ağaç kullanıyoruz. En sağlamı dut ağacı olarak yaygın. Mesleği hem yaparak hem çalarak icra etmeye çalışıyoruz. Ben ayrıca konservatuvar mezunuyum. 5 yılda müzik öğretmenliği yaptım. Daha sonra kendi mesleğime yöneldim. Atölyemde müzik aleti yaparak daha mutlu olduğumu gördüm. O yüzden müzik aleti yapımı ve onarımına ağırlık verdim. Özel ders veriyorum, bağlama dersi veriyorum. Hem yeni başlama sürecinde olanlara hem de profesyonelleşmek isteyenlere ayrı dersler uyguluyorum.